İşte şöyle olmuştu da böyle olmuştu. Ya kadınların bu açıklama arzusu var ya, e, hiçbir işe yaramıyor. Sadece kuru gürültü. Sadece kirlilik yaratıyor. Başka hiçbir şey değil. Açıklamamak. Bir şeyleri açıklamadan yaşamayı öğrendiğiniz zaman sessizliğin aslında ne kadar işinize yaradığını göreceksiniz. Böyle bir açıklığa kavuşturuyorsunuz çünkü. Eski sevgilinle görüşüyor musun? Durursunuz böyle bak. Neden soruyorsun? İşte merak ediyorum bilmem ne. Okey. Cevap vermiyorum bakın. Cevap vermiyorum. Açıklamıyorum. Ee, bir şey söylemeyecek misin? Güzel bir soru değil bu. Duruyorum <laughs> bakın. Ama siz ne yapıyorsunuz? Sanki böyle kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Tamam, hayır eski sevgilimle görüşmüyorum, işte bilmem ne yapmıyorum, o bana daha bilmem ne de kaldı işte. Ya bir sus. <laughs> Niye anlatıyorsun? Bir şey yok bunda. Burada bak yaptığınız şey şu. Kendinizi savunmaya sokmuş oluyorsunuz. Ne duyuyor karşınızdaki? Bir problem var orada, kendini savunmak istiyor. Aynı zamanda bana yaranmak istiyor, beni etkilemek istiyor, beni ikna etmek istiyor. Ama tam tersi, neden soruyorsun? Bak gülüyorum da şey de değilim. İşte merak ediyorum. Hmm. Duruyorum bakın. Durduğunuz zaman sanki bir şey kaybedecekmiş gibi hissediyorsunuz. Sessizlik çok acayip bir dur. Sana sorulan soruya cevap verme. Vermek zorunda değilsin. Senden bir şey talep ettiğinde yapmak zorunda değilsin. Sadece dur.